Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Evet, bugün yine kümesimizdeyiz. Şu anlık olarak güzel bir hava var. Biraz yağış durumu var. Bulutlar olsun var ama bu toprağımızı biliyorsunuz teke uçuracağız. Yerden kaldırma konusunda biraz çekincelerim var. Sık bir kuş olduğu için kalkarken kendini çok yoruyor. O yüzden elle atacağım. Yerden de kaldırabilirim ama kuşun biliyorsunuz geçmişten dolayı kanatlarında sıkıntı var, yara yerleri var vesaire. Riske atmama amaçlı hem kuş kanadını açmasın hem de kendini kalkarken çok yormasın diye elle atacağım arkadaşlar. Bilginiz olsun. Yani bu olayın en doğrusunu gerçekleştirmeye çalışıyorum. Bazen böyle detaylar önemli oluyor. Bu tür bol takla kendini çok yoran kuşlar için en iyisi elle kaldırmaktır arkadaşlar. Şimdi atacağım, inşallah <laughs> sıkıntı olmaz. Çünkü ters elimle atacağım video çektiğim için. Bakalım nasıl olacak. <clears throat> Bakın kuşumuz. Evet, kuşumuz kalktı arkadaşlar. İnşallah yağmur <laughs> bastırmaz. Bakın şu bulut çok sıkıntılı bir şekilde geliyor da. İnşallah yağmur bastırmaz arkadaşlar. Tabi bahar olduğu için çok belli olmuyor ne olacağı. Birden bastırabiliyor. Bakın kuşumuz kalktı. Yani şu anlık her uçtuğunda farklı semptomlar gösterebilen bir kuş. Bir bakıyorum çok yükseliyor, uçuma veriyor. Bir bakıyorum normal uçuyor ama genel olarak yüksek uçan, aynı baba özelliklerini taşıyan, gidip gezip <clears throat> seferini yapıp tekrar gezime veren bir kuş. Şöyle biraz bir kanat ısındırsın, onu çekelim. Ondan sonra videoyu durdururum. Artık geldikçe çekerim. Dener mi diye bakıyorum da deneyecek sanırım. Aynen deneyecek. Oradan kuş kaldırdılar. Tabi uçurduğumu görünce.
Bir sefer yapsa tam uçuma verir ondan sonra. Yapacak gibi duruyor şu an. O yüzden videoyu kapatmam. Bak. Bir yoklama çekiyor aslında. Biraz yorgun bir kuş arkadaşlar. Ben buna antrenman veriyorum aslında. Ne kadar video çekemesem de açmaya çalışıyorum kuşu, öyle söyleyeyim. Her gün uçuyor şu an. Hemen hemen her gün uçuyor diyebilirim. Bakın orada yanına bir kuş geldi. Havada bir patladı. Daha erken bıraktı hemen. Uçuma verdi arkadaşlar. Şöyle yapalım. Ben videoyu sonlandırayım arkadaşlar. Artık geldikçe yakaladığım kadarıyla seferlerini çeker, eklerim buraya. Şöyle aralıksız bir video olmasın. Sefer halinde bir video olsun arkadaşlar. Sizin için de daha iyi olur. Seferlerini eklerim bu videoya. Bakın orada patladı. Evet arkadaşlar, ben çok bahsetmedim. Birçoğunuz bildiğiniz için kuşumuz daha yeni teke aldığımız bir kuşumuz ve 2 aydır makaslı olan, idmansız olan bir kuşumuzdur. Yani yeni yeni gelip evin üzerinde oynayan bir kuştur. Herkesin bilgisi olsun. Bir saat civarı uçarı var. Şu an takip ederek tek tek videolarını yakalamaya çalışıyorum. Kaçırdığım çok sefer oluyor. Çünkü dediğim gibi yeni başlayan bir kuş gelip çok sefer yapıyor yani.
Evet arkadaşlar, kuşumuz geldi. Az önce seferini yaptı. Yakalayamadım maalesef. Bakın yine yükseğe attı kendini. Gezime verdi. Dediğim gibi zaten gelip seferini yapıp genelde gezime veren bir kuş. Şimdi bu kuşun yaklaşık yarım saati doldu. 7 veya 8 seferi var bu civarda. Ben sanırım 3 veya 4 tanesini yakalayabildim. Havada patladıklarını saymıyorum çünkü daha havada da patlayan bir kuş. Şimdi hedefe hareketsiz kuş atacağım arkadaşlar. Bakalım şöyle kanatsızlardan kuş atmam lazım. Çünkü kuşa parlak olup kuşu gelip zorlamasınlar diye şöyle hareketsiz iki tane kuş atmam lazım. Şu diğer makaslı baba toprağı da atalım. Bakın şöyle şu ikisini attığım takdirde kuşumuz artık daha da gelip eve odaklanır. Ama dediğim gibi yeni teke aldığımız bir kuş olduğu için bir yarım saat 20 dakikalık süreçten sonra yapılması gereken bir harekettir. Şöyle yemimizi de atalım. Bu kuşlarımız hedefte kalsın. Videoya devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, kuşumuz artık yoruldu. Gelip inmeye oynuyor. Sanırım 40-50 dakika aralığında şu an bir uçumu var. Çok seferini kaçırdım.
Ya dediğim gibi gidip gezip gelen bir kuş olduğu için çok anımsayamıyorsunuz ne zaman gelip sefer yapacağını. O yüzden çok seferini kaçırdım. Bakın şu an sürekli gelip yokluyor. Bunlar artık inme seferleri. Bayağı yoruldu. O ilk başlardaki fark ettiyseniz hırs şey kalmadı. Gerçekten iyi seferler çıkardı bugün. Yakalayamadığım çok sefer var. Bakın yine uçuma verdi. Yükseltti kendini. Biraz daha geçsin, ben tekrardan videoyu başlatırım.